Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere avuçtan ateş çıkarma numarasını göstermeye çalışacağım. Tabii bu sihirbazlarınki gibi değil, biraz daha basit olanı. Şimdi bunun için ihtiyacımız olan şöyle bir çakmak. Bu çakmak yeterli olur. Evet. Çakmağı şimdi şöyle birazcık gazını boşaltıyoruz elimize. Tabii bunu 18 yaşının altındakiler evde denemesin. Böyle parlıyor bir anda. Evet, bunun numarası da şu arkadaşlar. Şimdi gazı açtığımız zaman çakmağın içindeki gaz avucumuzda birazcık birikiyor. Biriktirdiğimiz gazı çakmak taşını ateşleyerek parlatıyoruz bir anda. Bundan dolayı elimiz yanıyor gibi gözüküyor bir müddet. Yani bir iki saniye falan. Evet, tekrar gösteriyorum. Evet. Evet arkadaşlar, bir numaramızın daha sonuna geldik. Sihirbazlık numaraları ve hileleri kanalıma abone olup takip ederseniz sevinirim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.